Uy. Evet baba.
Burada kaldık.
Burada kaldık ya.
Şimdi girdik buraya. Şu kapı.
Dur dur, hayır bak.
Değil mi?
O anlatıyor.
Başladık. Tamam.
O adı da var.
Şura.
Aç aç. Ne oluyor?
Gidiyoruz.
Arkaya baksana.
Aa, şurada da varmış. İyi ki arkayı gösterdin. Yoksa var ya ta gidecektik. E neden? Orada bir göz var. Siraç.
Soracağım gözümü. Bak bak.
Ne olur ki bak gidelim mi bir?
Sen git. Kusmuş ya.
Kuş nasıl geldi buraya? Kuş düşmüştü.
Ee, bir
Devam edelim. Neredeyiz? Bir daha.
bir daha ya.
Tam burayı açalım.
Çok kolay.
üç. Bir de bura. Yok, oraya gitmem artık. Bir daha buraya gitmem ben.
Oraya gitme. Ama yanına gideceğim. Su yan tarafı var ya.
Ama biz oradan geldik zaten. Gidemeyiz, oradan geldik zaten. Biz böyle gidiyoruz. Bak yeşil.
Birisi değil abi.
Maviymiş.
Açamıyorum. Dur bu. Bak böyle önce dur. Böyle önce go yani git.
He evet.
Soracağım derecek çünkü. Anladın mı?
Şimdi bu nasıl gelecek demiş.
Derecek.
Saldırırken eğer böyleyse göster ellerine nasıl oluyor göster.
Böyle.
Böyleyse dur. Açıksa açıksa gidiyoruz.
Evet. Go.
Tamam bak, kapalıysa dur, açıksa gidiyoruz.
Evet. Ama bu olsa açık.
Ee,
Bu kapandı.
bakıyorum.
Aa!
Aa, o ne?
O sana saldırmıyor. Sadece öğretmen o.
Öğretmen mi bu?
Evet, öğretmen.
Everyone, I want you all to welcome our newest student.
Öğretmenim diyor herhalde, otur dedi, tam anlayamadım. Bir yere oturacağız herhalde.
Sit.
Nereye oturalım?
Sekiz.
Şuraya oturalım. Evet oturduk.
Ama bak bay, bayağı zor soracak bile
Okay, class, so the first lesson
Okey.
bilemezsen sen saldır.
İlk dersimiz ilk dersimiz matematik.
of the day is math. Over the course of the semester, you will nine eight one nine three nine nine one two.
Bu ne? Sen yapabilir misin bunu?
And remember, wrong answers will be very harshly punished.
Hayır.
<laughs>
Yo.
Söyle.
E bunu nasıl söyleyeceğiz ki? Biz nereye yazacağız? Ha, burada hesap makinesi mi var?
Frog. Wrong!
Bilemedim.
E bir şey söylemedik ki.
Bu.
Subtract four one two three six one two plus nine eight one nine three nine nine one
Hmm, topla Sıraç kafadan. Topla be, be, beynini çalıştır.
Bu.
two. And remember, Wrong answers will be very harshly punished.
Bu evet bu.
Tamam bu.
Seven eight five six zero six. What is two plus two?
Evet çok da.
Bu.
My life. Correct!
Comeback diyor.
Basamıyorum.
Oyun yerine gidiyoruz.
Bu da, bu da para topluyor.
Tamam. Sıra.
Aa, onu mu koyacağız?
E, bunu koyduk. Ha tamam ya. Oo. Bunu koyduk. Parayı verdik. Sonra buraya parayı koyduk. Tamam.
Evet sakız.
Bir de ne yapıyoruz? Sakın. Heh. Sen de buraya gel. Tamam. Heh. Ver gözlüğümüzü abi.
Kapı açıldı.
Ver gözlüğümüzü. Kat sekiz. Bu ne oğlum?
Attention everyone, this announcement concludes your lunch break.
Ay yine kanı. Bak yine yine o.
Please return to your classes.
Oo, sınıfa geri dön diyor.
Also, teachers, please keep in mind that we're on the office immediately.
Herhalde. Üf, yine geldik bu kadına.
Hey, you didn't see the person they're talking about, did you?
Hey. Hey.
Oh, what am I saying? You're one of the cool kids.
Kedi vardı ya bir tane kedi.
Of course you don't talk to ugly, unpopular kids like them.
Camiye giriyordu. Sen buralara nereden geldin?
Seat with the cool kids, where you belong.
Yaradana kurban olurum yaradana.
Buralara nereden girdi? Yaradana kurban olayım.
Tamam mı? A. Küçük A. Baba otursana ya. Yoksa sen yiyor. Ben bilirim ama söylemedim.
Sen buralara nereden geldin?
Smell, taste, touch, and...
Konursun.
Oh! Correct!
Ama bu.
Oh, you just made me use my fifth sense.
Doğru çak.
<laughs> Close enough. I'll allow it. Unfortunately, that's all the time we have for science for today.
Abone.
Go on to your second...
Üf, yine bir şey. Yine gidiyoruz.
Umarım bitmiştir. Umarım bitmiştir.
Tamam. Ee sonra. Tamam. Şuraya mı açacağız şimdi diğer kapıyı? Bu paraları nereye götürüyoruz şimdi Streç?
Koyacağız onu.
Tamam.
E'sini niye koy?
Hah açıldı. Hop gel, bu ne? Labut. Nerede yok labut?
Tabut, tabut. Tabut, tabut.
Kat sekiz.
Attention everyone, this announcement concludes your second break. Please return to your classes.
Oo, tekrar sınıfa geri dönüyoruz.
Oh, wow! Three new kids.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Welcome! Sit on the table.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Person.
Ne?
I hate school. Wrong!
Anlamıyorum. Ben bu mantığını... Bitti herhalde. Gidiyor. Bu ne? Saç bu ne?
Dur bak, kalk bak, kalk şuraya bas.
İnemiyor.
Kalk bas. Bak bana burada baba. Hemen bak. Bak bak gir, hızlı gir. Bak bak hızlı gir bak. Hızlı gir. Atla.
Aa!
Öğretmen geliyor baba, öğretmen geliyor.
Aa! Kapat.
Öğretmen geliyor.
Allah.
No!
Bak öğretmen geliyor.
Not again! I actually tried to be a good teacher this time.
Ya bak öğretmen geliyor.
Hayır. Öğretmenim bu camlı des. <laughs> Sen cevabı neydi onun? Hayır. Hayaletler, canavarlar. Hayır. Bu ne? Kayıyor muyuz yoksa? Aa, kuşlar.
Ha burada ha, büyük kız vardı ya hani bir tane yüzümüz.
Orada. Aa!
Geliyor dik dik yaptı.
Aa! Nasıl kaçacağız?
Dın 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 dın.
Tamam da başım ağrıdı. Dur. Dur. Biz buraya oturamadık ki. Bunu şuraya.
Üç.
Üç.
Ne yapacağız ki ya? Baksana minik.
Ne kadar? La. Çekilin. La bebeler. Aha bug oldu.
Bak yaptı.
Tamam alamıyoruz.
<laughs> Ay ya.
<laughs> Yan, yan koyduk. Oğlum kuşun kuşun ayağı yok.
Asma hoş iyi bu mu?
Dur. Dur. Şimdi konsantre. Konsantrasyonumuzu acaba tam kapı kapanacak öyle mi açacağız? Ne diyorsun?
Ha, açınca kapanıyor.
Arkasına mı saklanacağız acaba? Bak kuş orada.
Çocuğu gittik diyecek.
Hah. Hah yavrularına gidecek. Hey, güle güle. Kapa şurayı.
Ama
Aha. Salyangoz. Ne yapacağız?
Ben dönmedim hani, hani dön.
Unuttun, hareketimizi yapacaktın.
Evet. Durun yani sen duracaktın ya sen de.
Böyleyken mi kaçıyorduk?
Hayır. Böyleyken duruyorduk. Böyleyken.
Tamam.
Böyleyken böyleyken duruyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz?
Niye hareket etti? Minicik bile hareket koşuyoruz.
Tamam.
Bak mini bayağı yavaş.
Dondum. Konuşamıyorum bile. E, üzerimize gelirse, bizi çiğnerse bu. Hadi aç şu anten gözlerini. Siraç ne yapacağız?
Abi abi hadi.
E nereye gidiyoruz? Siraç.
Dedi tam dururken.
Siraç. Hareket etme, dur.
Tamam.
Dur. Siraç dur. Anlayacak bizi. Burnunu karıştırma. Dur. Hareket ediyorsun. Ne yapacağız?
Where are you hiding?
Hadi bak hareket et. Dur.
Ah! Siraç. Geliyor.
Dur tam yanındayken.
Ha, geliyor. Hareket etmeye. Ne yapıyoruz?
Hadi koşuyorum.
Duruyoruz. Geliyor. Siraç ne yapacak? Hala duruyor.
Ne oldu ya?
Ee?
Aa, ondan sonra biz arkaya mı?
Ondan sonra arkaya mı dönecektik ki?
Ondan sonra bir şey yapıp ondan sonra tam onu asacaktık ve gidecektik herhalde.
Ha. Tamam.
O yüzden ben ben şöyle rahat Ben gideyim mi?
Sen rahat ol artık, alıştın. Nereye gidiyorsun sen? Uyumaya mı?
Evet, uyuyayım.
Dur. Geliyor. Dur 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 dur. Siraç kolumu hareket ettirdin. Siraç kolumu hareket ettirdin. İyi ki bir şey olmadı. Dur.
Oldu.
Öleceğiz işte bak. Birden gelecek, öleceğiz işte. Al.
Where are you hiding?
Oo.
Aha.
Öğretmen de koş. Öğretmen.
Oğlum kimse yok, dur.
Öğretmen de.
Atıyoruz, yüklüyoruz buraya havai fişek. E ne oldu? Vuramadık mı? Bir daha koyalım.
Yok, ışığının bir yanması lazım önce. Deniz kabuğunu aldık. Aşağıda bir ışıkları bir açmamız lazım.
Deniz kabuklarını alacağız.
Deniz kabuklarını toplayalım.
Onu onunla toplayacağız, evet. Ben bu bölümü bilirim.
Tamam.
Birazcık ama. Çok da bilmem. Böyle bölümü hiç görmedim ama.
Deniz kabuğu şurada var.
Aa.
Bu bir tanesini aktif etmemiz lazım. Şunu da alalım.
Dur bir, tane, bir tanesi gördüm. Hafif ezildi bir tane.
Şurada var.
Sandık var. Baba sandık var. Sandık baba sandık.
Sandık. Sandıkta ne var? Ha, içine koyuyoruz sandığın. Tamam.
Onun, onun için. Hastane ki.
Sekizmiş.
Hastane koyduk.
Beş oldu herhalde.
Altı.
Yok, bulacağız daha. İyi bak.
Hadi beynim, beynim deniz kabuklarında. O, o da.
Şurada. Tamam. Başka?
Beynim deniz kabuklarında. Benim de, deniz kabukları.
Belki de yedi idi. Yok, bir tane daha lazım. Ama o bir taneyi de acaba yukarıdan şunun içinde mi acaba bir tanesi? Şu.
Dur, dur, dur babacığım. Dön, bak şurada bir yerde var.
Ha, buradaymış. İyi, Allah'tan burada. Tamam, bunu da koyduk. Tamam. Şura mı açılacak ha? Ha, kart. Kartla da nereye açıyoruz?
Yani bu su yeşil yeri.
Yukarı mı?
Evet, yukarı.
Aktif oldu mu kırmızılar? Süreli herhalde.
Oldu mu? Bir daha.
Ha, sırası varmış. Sırası. Tamam ya. Rastgeleymiş. Ben de ben de ona denk geldiği zaman atacağız zannediyorum. Kaçıyor zannediyorum. Tamam. Hadi. Vur. Allah Allah. Oldu. Oldu mu? Aşağılar yandı mı? E şimdi bir daha. Bir daha mı?
Yoksa sen mi kaybettin?
Bu son olsun burada.
Aşağı bu, aşağı. Hayır. Vur abi vur. Bu ne böyle be? Vur.
Hadi ya.
Bitmiyor ki. Artık bitsin. Biri, biri bizi trollüyor mu? Ne yapıyor? Hadi.
Hadi bu son olsun ya.
Hah. İşte bu be.
Oh.
Hı.
Kim kim öldü?
Ömrüm bitti. Burada kalalım artık. Çünkü bayağı yordu oyun da. Burada kalalım.
Kim öldü?
Diğer haritada burada devam edelim mi?
Evet.
Çak.
Bu kat, bu kat üçüncü bölüm.
Güzeldi. Bu evet, Garten of Banban'da üçüncü bölüm. dördüncü bölümde görüşmek üzere.
Dur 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 bak.
Ne oldu?
Dur hani bir şey söyleyecektin ya.
Ne söyleyecektik?
Ha bak o gün çekemedik çünkü.
He, aslında biz üçüncü bölümü çekmiştik ama buraya kadar gelmedik ama oyun video böyle yarım çıktığı için tekrar çekmek zorunda kaldık değil mi?
Evet bir hata yani.
Ama buralara gelmedi. Bir hata oldu. Çektik, bir saatte video çektik. Aslında güzeldi. Bu da iyi oldu. Ekran böyle biraz yarım olduğu için maalesef bu videoyu bir daha çektik. Ama buraya kadar zaten gelmemiştik. Dördüncü bölümde görüşmek üzere.
Bye bye. Ha bye bye.
Burada.
Bye bye.
Kamera burada. Kamera burada.
Ha bye bye.
Burada, burada, burada kamera.
Bye bye. Bye bye.